Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamın bana aldığı vantilatörü açıyoruz. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ama arkadaşlar ben bunu dün aldım ve video çekeceğim diye açamıyorum bir gündür. İki gündür pardon. Arkadaşlar ben gözüküyor mu? Şunu istiyorum. Şu vantilatörün ortasında ayıcık var. Onu istiyorum. Bakın mor pembe geldi. Bak aslında ben buna da okuyayım. Buna pardon. Ben buna okey. Bak ben buna zaten bayıldım pembeye. Pembe ve mor. Buna okeyim ama şu ikisini sevmedim. Bu grili ve sarı neyse. Bu arada bana bu renk çıktı. <gasps> Oo, çok tatlı. Çok tatlış. İçinden şarj aleti de çıkıyor bu arada. Zaten burada işaretlemişler ya. Buraya bakıp alabilirdim mesela. İşaretlemişler. Burada ben kesin yemin ederim ben işaretlemedim. Ve istediğim çıktı. Bakalım. Aa, kırmızı. Yeşil, sarı. Bir de mavi olacak galiba. Evet. Bir de mor olacak. Bir de böyle. Çok güçlü. Bu daha güçlü. Ama bunlar sahte tuş arkadaşlar. Yani süs yapılmış. Bir de arkadaşlar böyle şey var. Ya bir daha alır mıyım? Bozulunca. Alırım. Bu arada reklam değil, kendi paramla aldım. Görüşürüz.